Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anime Show X, yani beşi, bu oyunun beşi. Şimdi haritayı bir inceleyelim. Bakalım nasıl bir şey varmış. Burada taliatta. Taliat. Neydi lan onun şeyi? Neyse. Bura inşa ediliyor yani. Daha yapılmamış ama gelecek anlamında. Bura obi herhalde. Obi mi? Ya da başka bir şey mi? on bir dakika sonra açılacakmış. Sonra avatar yerimiz var. Yani avatar yerimiz var. Bura neresi? Hızlıca koşabiliyor muyuz? Ha, koşabiliyoruz. Çok güzel. Bunun İngilizcesini bilmiyorum ama bakalım. İnşaat yeri herhalde. Ha, aynen. İnşaat yeri olarak sayılabilir. Şimdi yandaki yer. Buraya da bakalım. Haritayı inceleyip sonra tekrardan başlayacağız. Herhalde bura kendimize basıyoruz. Bu yan tarafta e, bizim askerlerimiz var herhalde. Askerlerimiz derken bizim animelerimiz var. Onunla birlikte savaşıyoruz herhalde. Burada ha burada kılıç alabiliyoruz herhalde. Aynen, burada kılıç alabiliyoruz. Çıkalım kanka. Burada burayı, burayı bilmiyorum. Şimdi burada aynen. Burada yapılıyormuş. Orada yapılıyormuş. Şimdi oyunumuzun mantığı nedir? Basarak, e, mouse'a basarak arkadaşlar enerji kasıyoruz. Ve yapmamız gereken anime karakterlerini öldürmek. Yani nasıl? Şimdi bu orta yere geliyorsunuz arkadaşlar ve birinci bölüme geliyorsunuz. Birinci bölümde buradaki karakterleri öldürmeye çalışıyorsunuz ve öldürmesi uzun sürüyor. otuz beş otuz altı damage vuruyoruz. Güzel bir damage vuruyoruz bu arada. Ama şimdilik güzel bir damage. Çünkü ilerlediğimiz zaman bayağı bir güçleneceğiz. on bin mi? on bin ise öldürebiliriz herhalde ya. Ya da öldürmesek mi? Kanka on bin diyor ya da. Neyse, bunları öldürelim arkadaşlar. Çünkü onu öldüremeyeceğiz. O on bin, bu bin. Arasında dokuz bin fark var. Şimdi ikide bir shift'e basıyorum. Çok sinirleniyorum. Shift'e normalde arkadaşlar bazı oyunlarda koşma tuşu shift olduğundan dolayı ben shift'e basıyorum. O yüzden. Bu üstündeki ok ne acaba? Onları öldürebiliyor muyuz? Yoksa görevler mi var? Niye öyle bir şey var? Onu bilmiyorum. Severseniz tabii ki de devamını çekeceğim arkadaşlar. beş like gelirse öbür devamı da gelir. yüz yirmi iki damage'imiz oldu. İkişer ikişer mi kazanıyoruz diyecektim. Yok, ikişer ikişer kazanmıyormuşuz. bir milyon mu? Bu kaç? beş milyon. Oha. Ben bunu öldürene kadar zaten canım çıkar diyorum. Başka bir şey demek istemiyorum.
Bir tane de buralara bakalım. Hmm. Abi bu ne? Hayalet totem var. Bu ha başta geldiğimden dolayı gördüm arkadaşlar. Bununla da herhalde pet alabiliyoruz. Maki geldi. Maki güzel miymiş? Bakalım şimdi petlerimizden takalım. Ve aa bir tane petimiz oldu. Kaç kaç vuruyoruz artık? yüz yetmiş beş. Yine aynı. Kanka sen ne işe yarıyorsun? Anlamadım ama olsun. Hızlıca gelişiyoruz bu arada arkadaşlar. yüz doksan üç, yüz doksan dört. Burası bin olsun arkadaşlar, ben geleyim. Enerjimiz bin olduktan sonra ben geleceğim çünkü çok uzun sürer. Ben geliyorum. Arkadaşlar bin oldum ve size bir şey göstermek istiyorum. Tek. <laughs> Çok güzel ya. Tek atmak çok güzel. Yani çok güzel bir hissiyat veriyor arkadaşlar yani. Ama ben bunu yapana kadar çok canım çıktı arkadaşlar. Lütfen siz de bir like atın, bir abone olun, bir de yorum yazın olsun. Ne geldi? Ben göremedim. Hah. Açalım o zaman bir tane daha. Meki gelmesin kanka, istemiyorum. Meki istemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum Meki. Bana güzel bir tane e, pet ver. Bu arada arkadaşlar e, görevlerimiz de buradaymış. on beş tane bundan öldürecekmişiz. Yani bu üstündeki ok da görevmiş. Onu anladım. E, neden acaba böyle bir şey var diye düşündüm. Böyle bir şey varmış. YouTuber'dan izledim ve buldum arkadaşlar size sunmak için. Sen niye ölmüyorsun? Ölsene ya. iki yüz on oldu. Güzel. on kere buna vurduğumuz zaman artık bunun da ölüm vakti geliyor canım arkadaşım benim. Sana tek atıyoruz zaten. bin olma sebebim de buna tek atmaktı. Yani canım çok sıkıldı. bin olmak istedim. Tek atmak istedim. Yani amacı buydu. Şimdi beş yüz otuz tane oldu. Güzel. Bir iki tane daha bundan öldüreceğim. Son bir ve bitti. Çünkü beş yüz elli tümünde pet açmayı harcayacağım arkadaşlar. Şimdi hızlıca petin hepsini açayım arkadaşlar. Sonra geleceğim. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Benim öyle bir şansım var ki hepsi bundan çıktı yani. Şimdi bunların hepsine basalım. İki tane koyabiliyormuşuz zaten en fazla. Sonra bunların hepsini silelim kanka.
Çünkü fuse yapılmıyor diye biliyorum ya. Fuse yapılıyorsa silmeseydim. Yani ama fuse yapılmıyor diye biliyorum oyunda. Neyse, sıkıntı yok. Kaç kaç alıyoruz artık? Dur bir dakika. Bir basışımızda bir buçuk. Yani bunların bir tanesi sıfır yirmi beş veriyor. Yani böyle bir şey olamaz. Şansımın da ta böylesi. Ben böyle bir şans görmedim. Kimse de kimsede de olmasın yani. Şimdi görevleri yapsam mıydık ya? Görevleri yapak oğlum, görevleri yapak. Belki bir şey verebilir yani. Önemli bir şey verirse yaparız yani. Ha, görev olmuş. Alalım, ne geldi? Bir tane bir şey geldi. Inventory. Aa, bu geldi. Lobiye gitmem lazım. Hızlıca. Hemen birkaç tane de bundan öldürelim. Öl. Heh. Tamam. Koş koş. Lobi. Hemen şey, bir tane bir yer vardı. Orası neresiydi? Nereydi, nereydi, nereydi? Buraydı herhalde. Bir tane bakmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki de nere olduğunu tam aklımda bilmiyorum. Aa, bundanmış ve bir tane geldi. Bir tane Azrail sopası geldi. Aa, fazladan bir on beş verdi. Yani bir buçuktu ya arkadaşlar. O bir yirmi beş oldu. Hmm, güzelmiş. Ama çok az ya. Harbiden diyorum ki çok az. Yani on beş bile vermesen, sıfır virgül on beş bile vermesen yani ben hayatımı da yaşarım. Her şeyi de yaşarım yani. Bu petleri de bana vermesen de olur yani. Arkadaşlar kafaya koydum. Ee, yirmi beş tane bundan keseceğim. Bayağı bir uzun sürecek ama yapacak bir şey yok. yirmi beş tane bundan keseceğim arkadaşlar. Bu önümdeki şeyden keseceğim ve çok güzel bir pet gelene kadar pet açacağım. Yani ne gelmesini istiyorum? En fazla bu gelse de olur. Bak arkadaşlar, bu gelse de olur. Tamam mı? Ben geliyorum. Arkadaşlar şimdi e, iki tane epik çıkardım ve quit şurada basıyorum ve ne verdi? üç tane totem mi? Ben şimdi gidiyorum arkadaşlar buraya. Ve nereye gidiyorum?
Evet, işte o yere gideceğim. Bu yere gideceğim ve bizimkileri de bir enchant basalım ya. Hı? Ha, bu rebirth basma yeriymiş ya. Tamam. Avatar yeri bura. Saniyemiz az kaldı arkadaşlar. O yüzden hızlı davranmam gerekiyor. Buradan common'lara da basalım. Bu. Evet. Bu. Spin diyelim. Bas. Bastım arkadaşlar. Ama sadece bir tanesine bastım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir de takıyorum ve kapatıyorum.